Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyorum. Şimdi ilk olarak hemen Brawl Pass'e bakayım bir. Zaten buz olduğu için de kutu açacağım bir tane. Şimdi hemen Ali ile oynamak istiyorum ben biraz. Karşıya biri gelmiyor ya. Hah, bir kişi gelse tamam. Şimdi hemen oynamaya başlıyorum. Bayağı iyi harita bu arada. Full atıcı haritası ve nişancı haritası. Ama ben çakallık yapacağım ve su duracağım hep. Ya Meeple yapacağın işi. Neyse ben suda bekleyeceğim hep. Sonrasında en son sisler geldiğinde sudayken, suda beklerken birinin üstüne atlayacağım. Öldük. Evet, küçük bir aksaklık oldu, kusura bakmayın. Hemen bazı almak istiyorum. Geri zekalıyım ben, pardon. Melodiyi alalım. Melodi kolay. Ay, heh, tamam aldım. Ya Melodiyi öldüm. Meeple senin Allah belanı versin. Tek hesaplaşma oynamak istiyorum ben bu arada. Biraz da yani. Şimdi ne alsam? Kaze mi alsam? Ben Amber alacağım. Kostümünü beğenmiyorum ben bunu. Bir tane kostüm beğeneyim şuna. Bu daha iyi. Tamam, bunu seçiyorum. Tamam. Şimdi oha, rakiplere bak ya. Mağara arasını mı seçtim ben cidden? Harbiden mağara arasını seçmişim ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Neyse oynayacağız artık. İnşallah yeneriz. Cici var şurada. Cici'yi alırız ya, sıkıntı olmaz. Mortis. Mortis'i darlayak biraz. Eğer üstüme atlarsa aksesuar basarım. Ne yaptım ben ya? Ha, hiç hareket etmeden win kazanmaya çalışıyordu, öldü. Şimdi ben buraya girerken biraz tedbirli olmam lazım. O Cordelius, Cordelius, Cordelius var. Hayır ya. Çok kupa düşüyoruz ya. Neyse. Eksi 5 yedi gene fazla bir şey değil. Ben knockout oynamak istiyorum aga. Ve şey yapacağım bu sefer.
Tamam, Spike oynayacağım. Ben Spike'la win alabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi. Karşımızda Meeple var. Meeple oynamayı bilmem Meeple mıydı? İnşallah olur. Mermi sıkıntı ya. Neyse. Cordelius var ya. Neyse. İyi oynuyor en azından. At. Hayır. Atıcı karakter var mı? İyi bari. Atıcı karakter yoksa çok iyidir. Hayır. Yanlışlıkla şeyi tuttum. Buffy'yi tuttum yanlışlıkla. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Bekle. Canımız olsun. Hayır, Mandy beni hedef alıyor. Al al. Hadi ya. Cordelius'u öldürüyordum. Hayır. Tamam, çok iyi. Ya uf. Öf ya. Çok kötü oldu bu. Benim de ultim de oldu ama yapacak bir şeyiniz var mı sizin? Gel yanıma da ben sana ne yapıyorum?
Ben telefonu babanı arayacağım hadi.
Hayır. Çok kötü oldu bu. Hayır, ben de ulti atacak. Ben de ulti atacak. Hayır ya. Ultiyi de kullandım. Koptu. Neyse. Ya abi gene aynı taktiğini kullanıyor ama ya. Ben yakalanmam ona kardeş. Sen ne zannettin beni? Hop. Hayır. En azından şu Cordelius ya. Kanka çok kötü oynuyorum ya. Neyse.
Hadi sabah devam edin hadi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok küçük bir hastalık oldu. Merak etmeyin yani, çok da büyük bir şey değil. Griff oynamak istiyorum ben ya. Griff alacağım. İnşallah yenebilirim. Bu sefer çok kararlıyım. Hadi bakalım. Mortis'i çok kolay alırız bu arada. Tek derdim Amber'le Gray. Çünkü nişancılar. Ben nişancı değilim. Ondan dolayı sıkıntı olabilir. Bak. Yok lan, Amber nişancı değil. Amber alan kontrolü. Gray'le şey alsak en azından iyi olur da. Amber'e. Dur. Hayır, orada durmamam lazım. Çok da vurmuyor ya. İyi, tamam çok da vurmuyor. Tamam.
Her an oraya vurabilir. Ondan dolayı oradan uzak durmam lazım. Tamam, çok iyi. Mortis aldık galiba. Hayır, olamaz. Hayır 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 hayır, hayır. Bekle bekle bekle. Amber her yeri şeyle kapladı bu arada. Tik öldü bu arada. Tik geberdi net. Of ya. Oha lan. Ama Amber ölür. O net bir şey, Amber öldü. Evet. Şimdi sefer ultimiz de var. Şimdi ultiyi hemen atmak istemiyorum. Önce biraz vuruş yapalım, sonra atalım. Of, çok fazla vuruyor ya. Taramalı olduğu zaman çok fazla vuruyor. Biraz saklama denemek istiyorum şuradan. Grif almak istiyorum ya. Ay ne grifi ya, ben de saçmaladım. Hayır. Hayır. Gel buraya. Ultiyi de kullandım ya. Tamam, tik aldı. Tik aldı. Şimdi tek Amber kaldı. Amber'i alırız zaten, sıkıntı yok. Şurada durmamam lazım ama Amber beni alabilir. Burada çok fazla durursam. Direkt Amber'i almaya oynuyorlar zaten. Direkt aldım Amber'i ben. Son maç. Şurayı patlatmak istiyorum. Şu tarafı. Hemen aksesuar basacağım. Duvarın önünde. Tamam, yanlış yerde bastım ama ya. Hiçbir şey patlatamadım. Hayır ya. Tamam, iyi bari bizim takım aldı. Çok iyi. Gerçekten bizim takım bayağı iyi oynamış. Bu son maç gireceğim arkadaşlar. Şimdi bir maç daha gireyim. Ne oynasam? Ben Rico'yu oynayacağım. Ama bu sefer kader düellosuna bakayım. Çok kötü ya. Bunu beğenmiyorum. Yok, bu değil. Neyse, bunu oynayacağız artık. Bir tane Rico var zaten. Onun yerine Gus alsam mı? Yok, Gus almak istemiyorum. <laughs> Duyuldu mu lan bu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben sizi trolledim ha. Haberiniz olsun. Arabik. Bu arada onu ağzımla yaptım arkadaşlar, haberiniz olsun. Onu ağzımla yaptım. İnandıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ağzımla yaptım onu. Sizce yetenekli miyim? Yorumlarda yazın. Ben Ben Byron'la oynamak istiyorum. Tamam, Stu'muz dursun. Stu iyi. Başlayalım. El Primo var. El Primo'yu öldürebilirim. Mortis'i 3 vuruşla almam lazım. Üçlü vuruş var ya Byron'un. Onunla almam lazım. Piper'ı bilemiyorum. Piper zorlayabilir beni. Şimdi El Primo kolay. Kudurma kanki, sen niye kuduruyorsun ya? Öldü. Şimdi Mortis'i üçlü vuruşumla alacağım. Kolay olacağını düşünüyorum. Üçlü vuruşta. Mortis. Lan aldı beni. Neyse tamam, hallederim ben, sıkıntı yok. Niye bize iş suç işareti yapıyor hala anlamış değilim ama. Çıkmayacağım, burada bekliyorum. Gel hadi. Vuruş doldurayım da. Hiper şarj doldurdum. Rico ile beraber hiper şarjla beraber alabilirim. Şimdi ultisini kullanması lazım. Darlayalım biraz. Alırız bence. Arkadaşlar bu niye bize böyle egolu davranıyor hala anlamış değilim ama. Neyse ben alırım, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Alırım. Hiçbir sürprizle alırım ben onu. Ultisini doldurdu ya. Neyse alacağız bir şekilde artık, yapacak bir şey yok. Bu niye bu kadar kuduruyor ben hala anlamış değilim ama. Öldürdüm, ne oldu? Şimdi Piper beni zorlayacak ya. Onun için sonu beklemem lazım. Sonu bekleyeceğim onun için. Bekleyeyim, sonu bekleyeceğim. Allah. Sonu alabilirim Piper'ı. Burada bekleyeceğim. Şöyle emoji atalım da kışkırtalım. Hayır geliyor. Dojlamam gerekiyor. Hayır ya. Of. Bir dakika, bir dakika. Önce şöyle yapayım da. Ne doğru bir şey kaydedeyim. Ağlasın. İmkansız ki ben daha iyiyim ondan. Aa.
Şimdi karşımızda kimler var? Of, Miko var ya. Miko, B, Mo. Tamam, diğerleri kolay da Miko bizi zorlar ya. Of, ne yapacağız? Neyse biz buradan vuruşlarımız yavaş oluyor. Çok iyi. Güçlü vuruş lazım bu arada buna. Hadi. Hadi. Nasıl ya? Bu yüzden sevmiyorum Miko'yu işte. Çok zor, kantır bir karakter herkese karşı. Önce Stu ile belki alabilirim. Hadi, hadi. Lütfen. Nasıl? Olamaz. Hayır, hayır. Tamam, çok iyi. B var karşıda, B sıkıntı, uzak bir karakter çünkü. İnşallah yapabilirim ya. 13 dakika olmuş ya. Bundan sonraki maç son olabilir ya. 15 dakika çekmeyi planlıyorum çünkü. Şimdi B'ye vuruş vermememiz lazım. Yoksa bizi keser. Zaten ultisi de var. Nasıl keser derseniz B'yi vurduktan sonra bir kere de şey alıyor. Bile 4400'lük bir vuruş kazanıyor. Bakın kazandı, gördünüz mü? Ona kendimi vurdurtmamam lazım. Bak gördün mü? Oha. Of. En azından az önceki oyuncu gibi değil. Çok havalı zanneden biri değil en azından. Çok boş kullandım. Onu en sonunda kullanacaktım da olmadı. Sis geliyor yavaştan. Tamam. Oo, alır bizi ya. Bayağı kupa düştüm ya. Alır biz bu arada net. O kesin. Zaten ikinci savaşçısı. Ondan dolayı aldı. Şimdi 14 dakika olmuş. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.